Minareleri sen ezansız bırakma Allah. In. Ya çağır şurada bal yapanlarını Ya kovansız bırakma Allah'ım Mahyasızdır minareler Göze kehkeşansız bırakma Allah'ım Müslümanlıkla yollan yurdu Müslümansız bırakma Allah. In. Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah. In. Kahraman bekleyen yıllarını kahramansız bırakma Allah. In. Bilelim hasma karşı koymasını bizi cansız bırakma Allah. In. Yarının yollarında yılları da. Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü. Ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yorulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım.